Karışıktı memleket. Bir kara bulut dolaşıyordu ülkemizin üzerinde ve her aile bu sıkıntılı, bu zor durumlardan az ya da çok nasibini alıyordu.
Ay ne oldu sana? Ay ne oldu sana?
Yok tamam bağırma.
Ay ne yaptın sen? Kavga mı ettin sen?
Öyle bir şey yok.
Geç şuraya otur.
Bağırma, babam duyacak.
Geç şuraya otur. Ay şu haline bak. Çıkar şunu.
Ama tamam bağırma anne, bağırma.
Çıkar. Ay. Ay ne olmuş?
Tamam bir şey yok.
Ay Fehmi haline bak.
İyiyim ben, iyiyim.
Aa, oğlum ne oldu sana?
Altı kişi saldırdı baba.
Aa, niye?
Ya bizim okulun arka sokağında işim vardı. Gittim oraya. Birkaç tane çaktım ama işte kalabalıklardı.
Ah be çocuğum kimmiş bunlar? Ne istiyorlarmış senden? Oksijenli suyla pamuk getir.
Sağcı mısın dediler, değilim dedim. E solcu musun dediler, değilim dedim. Ah! Yavaş anneciğim ya.
Dur be çocuğum dur.
Yalan söylüyorsun, olmaz öyle şey. Ya sağcısın ya solcusun dediler. Çullandılar üstüme.
Ne?
Ya oğlum bilmediğin sokağa niye giriyorsun ya? Allah Allah! Ya tutuyorlar artık sokakları, bilmiyor musun oğlum?
Bilmesine biliyorum baba da... Ah!
Dur dur dur.
Artık sokakta da mı yürüyemeyeceğiz baba? Her yeri parsellemiş bunlar.
Oğlum bilmediğin sokağa daha önceden soracaksın. Öğreneceksin solcunun elinde mi sağcının elinde mi? Ona göre evden giyinip çıkacaksın ya. Allah Allah!
Ya adam toplayıp gidelim baba ya.
Oğlum dur ya, nereye gidiyorsun adam toplayıp? Gel otur, oturduğun yerde dur ya. Allah Allah! Adamlar tabanca belinde dolaşıyorlar. Vurduracak mısınız kendinizi ya? Çıldırtmayın beni be! İcat çıkartmayın başıma!
Fehmi abi. Fehmi abi.
Ay bekçi ne olmuş?
Sana ne ya? Senin işin gücün yok mu? Geç çamaşırın mamaşırın as bacı ya. Allah Allah, Allah Allah.
Hayrola Bekir Efendi, ne var?
Ahmet'i gördüm yaralıydı. Bir sorayım dedim.
Ha yaralı.
Niye?
Ya sağcı mısın demişler, değilim demiş. Solcu musun demişler, değilim deyince dövmüşler çocuğum, elleri kırılasıcalar.
Ya olur mu öyle şey? Ya sağcıdır ya solcu. Ondan dayak yemiştir Ahmet.
Zaten bundan sonra ikisinden birini söyleyip yüzde elli şansımı deneyeceğim.
Bana bak Ahmet. Hele açıl açıl itiraf et. Sen hangi taraftansın?
Ya biz tarafsızız ya.
Ya ne demek tarafsızız? Devlet ne olur? Güvenlik kuvvetleri ne olur? Ya bu devletin bekçisi ne olur? Ya devletten de mi taraf değilsiniz? Hiçe mi sayıyorsunuz? Ya isyan mı ediyorsunuz Fehmi abi?
Ya olur mu öyle şey Bekir abi ya?
Memleketi mahvedir bu gençler. Alacaksan, tıkayacaksan içeriye, rahatlayacak sokaklar.
Tamam Bekir tamam. Hadi sen bir yerden başla tıkmaya, biter öyle. Benim çocuklar öyle bir şey yapmaz.
Benim çocuklar ele bir şey yapmaz. Öyle mi Fehmi abi? Ama bu yazı ne bu duvardaki?
Allah Allah Bekir abi ya, biz kapatıyoruz üstünü boyayla, onlar bir daha yazıyorlar. Baş edemiyoruz ki.
Fehmi abi hele sen çocukları al bir fırça mırça güzel boyasınlar oraya. Sildir güzelce. Hadi hayırlı günler. Yenge hürmetler. Ahmet. Ahmet, Ahmet, Ahmet.
Ülkedeki kargaşanın bir özeti gibiydi tüm duvarlar. Keşke yazıları sildiğimiz gibi kolayca kapansaydı tüm sorunlar. Bitseydi bu kardeş kavgası.
Yazık. Hemen hemen her gün boyuyorlar şu duvarı biliyor musun? Sol açık Nevzat. Kesin sizinkiler yazmış belli.
Ya Sami abi sizinkisi bizimkisi mi var? Yapma Allah aşkına ya. Biz hepimiz kardeşiz. Biz öyle savaştan yana falan değiliz. Biz barışı savunuyoruz, kardeşliği savunuyoruz abi. Neden anlamak istemiyorsun abi?
Vukuata gerek yok Nevzat. Poğaça alıp çıkacağım.
İyi. Sami abi, duydun Alper'i. Poğaça ver.
Peynirli mi sade mi?
Bana ne soruyorsun abi, ona sor.
Ha. Peynirli mi sade mi?
İki tane peynirli abi.
Ee, oldu o zaman.
Ee?
Ne?
Nasılsın?
Hamdolsun iyiyim. Sen nasılsın?
İyi.
İyi, iyi.
İyi.
Nevzat, yukarı çıkarken dikkatli ol. Ben görürsem amenna. Ama bizimkiler görürse karışmam.
Alper, benim sizinkilerden korkum yok ki. Benim tek korkum arkadaş kurşunuyla ölmek.
Benden sana zarar gelmez Nevzat.
Eyvallah. Fakat sen de aşağı inerken dikkatli ol. Malum orası bizim bölge. Bizimkiler görmesinler. Ben bile bir şey yapamam.
Poğaçalar hazır.
Sami abi, Alper'in hesabını bana yaz.
Eyvallah Sami abi.
Senin hesabını kime yazayım ben? Ha? Sen daha kendi hesabını ödeyemiyorsun. Tutmuşsun başkasının hesabını ödemeye kalkıyorsun.
Başkası olur mu Sami abi? Biz Alper'le kardeş gibi büyüdük.
Kardeş gibi büyüdünüz. E siz kardeş gibi büyüdünüz de o zaman ne diye kavga ediyorsunuz? Önce siz barışın madem. Biz ondan sonra inanalım sizi kardeşliğinize. Kardeşlikmiş, beraber okumuşlar.
Kıpırdamayın. Dön arkanı, dön, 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 dön.
Ne oluyor amirim?
Daha ne olacak, duvara slogan yazarsınız?
Biz yazmıyoruz amirim, siliyoruz.
Yok ya. Bu nedir? Dev. Dev ne demek? Ha, devrim mi yazacaksınız? Komünist misiniz siz?
Hayda. Atilla Mayda.
Devletin polisiyle hayda diye konuşulmaz.
Ya amirim vallahi yazmıyoruz ya. Siliyoruz.
Yazmaysınız, siliysiniz. Pis devrimciler.
Ya biz devrimci falan değiliz ya. Devrimin ne olduğunu da pek bilmeyiz ya.
Tamam. Demek ki öteki taraftansınız.
Yok, öteki taraftan da değiliz.
A amirim biz e, si- sizin tarafınızdayız biz.
Lan! Devletin polisine yağ mı çekiyorsun sen?
Hoppala.
Hoppala ne demek? Hoppala ne demek?
Ne oluyor Fehmi?
Bu kim? Bu da mı sizden? He? Hücre ev mi la burası?
Ne?
Amirim, bir sorun mu var? Asayiş Berkemal mi?
Var tabii. Duva- duvara slogan yazarken yakaladım bunu.
Ya Bekir Efendi söylesene ya.
Onlar yazmıyorlar, silirler amirim. Hem zaten bu evde oturuyorlar, ben tanırım onları.
Tabii tabii. Buyurun çay içelim.
Buyurun.
Buyurun.
Çay mı?
Ha?
Yok yok. Bak bu evi kaydedeyim. Attım hafızaya. Sil onu. Sil onu.
Tabii tabii.
Burada yazı görürsem hepinizi içeri atarım, haberiniz olsun. Haydi.
Of. Ya Bekir Efendi. Bu kadar yazı varken bizim duvardaki mi gözlerinize battı?
Ya Fehmi abi işte görürsen ya. Ben söyledim. A bu yazıları silin, ama bunu da sildir. Ben gideceğim öbür yazıların hepsini sildireceğim ya. Hadi kurban olayım ya.
Allah Allah.